Herkese selam dostlar. Bugün Aymaç Tabiat Parkı'nda ee, şu an cihaz başında olan arkadaşlarım Merzuke ve Furkan, Tango Alfa yedi, Yankee Lima Yankee ve Tango Alfa yedi Hotel ile beraber e, iki farklı flora, fauna ve pota e, aktivasyonlarını gerçekleştirdik. Evet, şu an son Q S O'yu yaptılar. Birazdan toplayalım.
Hep birlikte yaptık. Hep birlikte yaptık. Şimdi toplanmaya geçiyoruz.
Evet, e, YouTube'da yayınlanacak arkadaşlar.
Yanmışız içeride Q R M'den.
Hava da biraz ısınmış gibi.
E, Furkan Bey, Türkiye aktivatör, aktivatörümüz e, pota için.
Estağfurullah, estağfurullah. Bugün e, iki farklı hem flora fauna hem de potayı yapmış olduk. E, manzaramız zaten belli. bin sekiz yüz metre civarı yükseklikteyiz. Saat de akşam sekize yaklaşıyor. Gerçekten çok verimli bir gün oldu. E, antenimiz de gayet güzel çalıştı. E, sekiz yüz elli yedi cihazımızla birlikte aracın aküsünden beslenerek e, aktivasyonumuzu tamamladık. E, öncelikle Merzuke Hanım'a her şey için teşekkür ederiz.
Evet.
Rica ederiz efendim.
Arabasıyla bizleri buralara getirdi. Emre Bey sağ olsun, antenlerin kurulumu, kendi yaptığı antenle birlikte
Her zaman. Anten muhteşemdi her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar.
bugün çok güzel bir aktivite oldu. Ee, şimdi toplu bir fotoğraf alalım.
Evet, bitirelim.
Ee, daha sonra bitirelim inşallah.
Evet Merzuke Hanım, e, her şey için lojistik destek ve operatörlük için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz her zaman. Ee, Giresun'dan ayrılmama yakın bir zaman kala böyle güzel bir aktivasyonla kapatmak beni de çok mutlu etti. Umarım tekrardan havada görüşmek dileğiyle biz Tango Alfa yedi Yankee Lima Yankee, Tango Alfa yedi Hotel ve Tango Alfa yedi Eko Kilo kameramanımız olarak teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, çok da kısa e, anten hakkında bilgi vereceğim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Antenimiz e, Merzuke Hanım'ın yapmış olduğu bir kırk, bire kırk dokuz balonumuz var. iki metre şase kablomuz gidiyor aşağı yukarı. Burada da on metre civarında e, bir kablomuz var. Biz bunu yan çektik bu şekilde. Oldukça verimli çalıştı. İlk parça arkadaşlar on beş metre için. İkinci parça ekleme bunlar. on yedi metre. Üst parçayı da yirmi metre için eklenmiş bir parça. Bu şekilde tek antende aslında üç bant bir anten elde etmiş oluyoruz. Hava da soğuk, sesim titriyor. Evet, ufaktan toplanıyoruz. Herkese yetmiş üç.